Herkese selam arkadaşlar. Brawl Stars'ların dediğine göre bir dakika bir şey göstereceğim. Spike. Heh. Bakın Spike'ın sesi yok. Değil mi? Herkes Spike'ın sesi yok diyor, biliyorsunuzdur. Ama bir karakterin de sesi yok. Peki hangi karakter?
Nap time.
Bu değil, bu değil.
Do this!
Göstereceğim size. Bakın. Beyaz bir karakter, ipucu vereceğim. Beyaz bir karakter. Ve böyle ekrana ilk gösterdiğimde böyle bir tane beyaz bir şey görüyorsunuz. Beyaz bir karakter. Doğru tahmin ettiniz mi? Tabii ki de Gray. Bakın ses çıkarmıyor. Ben ses çıkarıyorum. Bakın bir daha göstereceğim. Gördünüz mü? Yani tek, yani tek bu oyunda Spike'ın sesi yok denmez. Bu, bu Green, Green Spike e, sesi yok, sesi de yok. Yani. Yani bu da bir Brawl Stars bilgisiydi. Hadi güle güle. Hem de bu arada bir şey daha söyleyeceğim. İleri zamanlarda Brawl Stars videoları da çekeceğim. Onlar da gelecek. Hadi güle güle.